Merhaba, programda her yerde barkodu kullanabilirsiniz. Barkod genellikle stok kartını hızlı bir şekilde bulabilmek için kullanılır. Stok kartını tanım yapmadan kullanamayacağım için stoklarda ilk önce barkod tanımı yapmanız gerekmekte. Sol menüden stoklar sekmesine geliyorum. Barkodu tanımlayacağım stoğumun üzerine çift tıklıyorum. Alt kısımda barkodlar butonuna tıklıyorum. Daha sonra barkod ekle butonunun yanında bulunan barkod üret butonuna tıklıyorum ve otomatik olarak barkodum üretiliyor. Eğer ki barkodunuzda bir değişiklik yapmak isterseniz eklemiş olduğunuz barkodun üzerine çift tıklayıp barkod bilgisi penceresine ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda bu barkodu yazdırabilirsiniz. Yazdır butonuna tıklıyorum ve burada sizler için hazırlanmış olan barkod şablonlarına ulaşabilirsiniz. Herhangi bir barkod şablonumda baskı ön izleme diyorum ve barkoduma ait gerekli bilgileri görüntülüyorum. İptal diyerek çıkış yapıyorum ve kapatıyorum penceremi. Bu barkodu kopyalıyorum ve faturamızda da kullanmak istiyorum. Stok kartımı kaydediyorum. Sol menüden faturalar sekmesine geliyorum. Üst listede mouse'un sağ tuşuna tıklıyorum. Yeni alış faturası diyorum. Eğer ki barkod okuyucu kullanıyorsanız imleciniz neredeyse barkodunuz oraya tanımlanır. Bu sebeple imlecinizin barkod sütununda hücrenin içerisine girilmiş olması gerekmekte. Barkodumu yapıştırıyorum ve Enter diyorum. Enter dediğim takdirde otomatik olarak barkoduma tanımlı stoğum gelmekte. Bu barkod özelliğini kullanarak stoğunuza hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz.